Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Qt tasarım aracı ile araç çubukları konusunu işleyeceğiz. İlk önce hemen yeni bir form açalım. Buradan ana pencereyi oluşturalım. Main window'u seçip Create dediğimizde bize ana penceremiz gelecektir. Tabi bunu kendimize göre küçültelim. Kenarından tutarak şu hale getirdiğiniz zaman şöyle. Şimdi boş bir alanda sağ tuşa, mouse'un sağ tuşuna basıp Add Toolbar dediğinizde gördüğünüz gibi buraya bir araç çubuğu eklendi. Bu araç çubuğun üzerine bazı nesneler ekleyeceğiz. Bunları nasıl ekleyeceğimizi birlikte görelim. Sağ alt köşede Action Editor denen bir bölüm var. Burada New sekmesine tıklayarak karşımıza gelen menüde sırasıyla bir uygulama çatısını oluşturmaya çalışacağız. Mesela şimdi buraya sola bir tane editörün sağa sola ve ortaya yaslayacağı bir uygulamayı yapmaya çalışacağız birlikte. Sola yasla yazacağım. Aşağıda gördüğünüz gibi action sola alt tire yasla diye kendisi otomatik tanımladı. Sonra tooltip bölümüne bilgilendirme metni yazacağım. Metin bilgilendirme için bir şeyler yazacağım. Metni sola yaslar. Burasını boş bırakabiliriz. Burası olduğu gibi kalsın. Bu sekmeye tıklıyoruz. Buradan herhangi bir resim dosyası, bir ikon dosyası göstereceğiz. Choose file diyelim. Biz kendimiz şöyle örneklerden bazı anlamda olmasa resimler seçeceğiz. İkonlar seçeceğiz. Mesela şunu seçelim. Aç diyelim. Gördüğümüz ikonun kenarına Qt simgesi geldi. Eğer kontrol edilebilir olsun derseniz şuraya check edeceksiniz. Aşağıda da shortcut'tan klavye kısa yolunu yazabilirsiniz. Ben örnek olsun diye CTRL Alt X yazayım. Gördüğünüz gibi klavyeye Alt X tuşuna bastığınız zaman otomatik olarak aktarılacaktır. OK diyoruz. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Use it sekmesine bastığınız zaman tekrar aynı menüyle karşılaşabilirsiniz. Çift tıkladığınızda aynı şekilde. Tekrar New diyoruz. Bu sefer Ortala yazalım. Ortala. Sonra tool tip bölümüne de metni ortalar yazalım. Burası olduğu gibi şuraya tekrar bir dosya seçelim. İkon dosyası. Example ne seçelim? Widget icon images. Bunu seçelim mesela. Geldi mi? Geldi. Kontrol edilebilir olsun. Checkable dedikleri şu. Klavye kısa yolu da Alt Z olsun. OK diyelim. Buraya geldi gördüğünüz gibi. Yeni bir tane daha diyelim. Bunu da başta sola mı yasla demiştik? Sola demiştik. Bunu da sağa yasla diyelim. Tooltip metni sağa yaslar. Metni sağa yaslar. Tabi burada aynı şu yazdığım şeyi şuraya da yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi zaten yazıyor. Buraya da yazabilirsiniz. Aynı şey. Sonra geri kalan tekrar aynı ikon dosyasının klasöründen bir şeyler seçelim. WebKit yoktu. Widgets de vardı. Buradan şu maymunu seçelim. Aç diyelim. Gördüğünüz gibi maymun geldi. Tıklayın. Klavye kısa yoluna da Alt C diyelim. OK diyelim. O da geldi. Gördüğünüz gibi şöyle biraz daha görebileceğiniz şekilde. Evet. Şimdi buradaki bu oluşturduğumuz aksiyonları şeye taşıyabiliriz. Araç çubuğunun üzerine sola, ortala, sağ.
Sonra boş bir daha doğrusu ilk önce Edit Signal Slots bölümüne basarak burada araç çubuğunun üzerine gelerek boş bir yere çektiğimizde gelen yeni menüde Edit diyerek yeni bazı sinyaller ekleyeceğiz slot bölümüne. Mesela şimdi bu aşağıda sola sağa yasla dediğimiz ifadelerin tetiklemesini yapacağız. Bunun için hemen ekleyelim. Sola yasla. Burada Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edin, unutmuyorsunuz. Ortala, sağ, pardon, sağa yasla, ortala. Bunu yazdıktan sonra OK diyelim. Buradan cancel deyip çıkalım. Sonra bu uygulamamızı bir kaydedelim. Araç çubukları. Bunun ismine toolbar diyebiliriz. Siz kendiniz isteğinize göre isim verebilirsiniz. Kaydedelim. Toolbar dedikten sonra Bazı iyileştirmeleri yapacağız sonradan. Buradan sinyal bölümünden sola yasla. Daha önceden böyle bir uygulama yapmıştık hatırlıyorsanız. Triggered, main window, sağa yasla. Tekrar ekleyeceğiz. Ortala, triggered, tetiklesin yani. Main window, slot, ortala. Tekrar ekleyelim. Sola yasla, triggered, main window, sola yasla. Sonra tabi tekrar widgets bölümüne dönmek için buraya bu sinyal düzenleme bölümünden çıkıp buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi aktif oldu. Az önce pasifti. Aşağıdan bir tane etiket bulalım hemen. Çünkü bunu denememiz gerekiyor. Ne üzerinde deneyeceğiz? Bunun üzerinde deneyeceğiz. Deneme metni. Bunu yazdıktan sonra biraz tabii büyütelim. Buradan da fontun kendisini büyütelim. Tamam. Şu şekilde tekrar kaydet diyelim. Sonra gelelim bunu çalıştıracak Python kodumuza. Ne yaptık? Kısaca özetleyelim. Boş form üzerinde sağ tıklayıp araç menüsünü ekledik. Aşağıda Action Editor bölümünden aksiyonları düzenleyip araç çubuğun üzerine bıraktık. Sinyal Slot Editor bölümünden bunların neyle ilişkilendirileceğini ekledik. En sonunda artık şimdi Python kodumuzu yazarak bu uygulamayı çağıracağız ve nasıl çalıştığına bakacağız. Tabii ben sizin için daha önceden burada düzenlediğim program kodunu olduğu gibi açıklayarak anlatacağım ve çalıştıracağım. Şimdi bunu olduğu gibi bir kopyalayayım. Hemen bir Python derleyicisi, pardon yorumlayıcısı açayım. Evet, buradan yeni bir dosya diyoruz. Kodlarımı yapıştırayım. Zaten bu kodlar sizin için halihazırda gelmiş olacak. Bunu bir kaydedeyim. Araç çubukları toolbar .pyw kaydettiğim. Şimdi kodları bir anlatalım. Yukarıda standart gerekli kütüphaneler ekliyor. Zaten üstte açıklaması var. Bundan sonra kodları açıklama yaparken ayrıca kenarında bu şekliyle belirteceğim. Burada bir kütüphanemiz var. Ana sınıf, ana pencere kütüphanesi. Altında ana fonksiyon tanımı. Onun altında kullanacağımız widget parçacık tanımı. Onun altında çağırdığımız toolbar XML dosyası az önce oluşturduğumuz. Şimdi aksiyon aşağıda şöyle göstereyim. Burada Action Editor bölümünde oluşturduğumuz aksiyon grubunu o grup şeklinde çalışmasını sağlayacağız. Daha önceden Qt tasarımı içinde bu tür bir uygulama vardı ama şimdi bu grupla diye bir uygulama yok. O yüzden kodla yazacağız. Kodla yazdığımız için buraya gerçi ben sizin yerinize hazırladım bu gruplama kodunu. Herhangi bir ekstra efor sarf etmenize gerek yok. Sonra aşağı geldiğimizde bu aksiyonlara ait işlevleri ekleyeceğiz. Hatırlarsanız sağa sola yasla diye yine aynı şekilde sinyal slot editöründen şu şekilde tanımlamalar yapmıştık. Bunların çağrılmasına kullanacağımız fonksiyonları tanımladık.
Daha sonra standart uygulama çalıştırma kodları var. Şimdi bunların bu Python kodlamasını yaptığımız programın çalışmasını bir görelim. Yani şurada Run diyelim. Gördüğünüz gibi geldi. Şimdi metni sağa dayayalım, ortaya dayayalım, sola dayayalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Bu dersimizin de sonuna geldik. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.